YouTube'da yayınlanan, İbrahim Selim ile Bu Gece, programının bu haftaki konuğu, Yasak Elma dizisinin Çağatay'ı Berk Oktay oldu. Ünlü oyuncu, çocukluk yıllarında oturdukları evin yanmasına neden olan olayı ilk kez anlattı. Çocukluk yıllarında neler yaptığıyla ilgili de açıklamalarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ankara doğumlu olan Berk Oktay, çocukken çok yaramaz bir çocukmuşsun ve hatta yanlışlıkla evi tamamen yakmışsın, sorusu üzerine çocukluğuna dair anısını anlattı. otuz dokuz yaşındaki oyuncu, o zamanlar dokuz yaşındaydım ve çocukken bahçeli evlerde tüm aile büyüklerimizle aynı sokakta otururduk. Bayram harçlıklarımın bir kısmıyla Kemal Sunal V H S kasetleri, geri kalanıyla mahalledeki büfeden havai fişek alırdım. Babam, evdeki somyanın örtüsünün saçak iplerini yakarak eşitlerdi hep. Aslında babamın daha en başta yapmaması gereken bir şeydi. Ben de tabii büyüğümden ne gördüysem onu yaptım. Aynı şekilde iplikleri kısaltmaya çalıştıktan sonra arkamı dönüp film izlemeye başladım. Bir anda arkamdan siyah dumanlar yükselmeye başladı. Alevi söndürmeye çalıştıkça daha da yayıldı. Hemen koştum, kaçtım ve dışarı çıkınca evin kapısı arkadan kapandı. Anahtar da yoktu ve ev haliyle yanmış oldu. Ev de kiraydı üstelik. Babam bana kızmadı ve hatta akşam, o yanan somya üstünde havai fişekler patlatıp eğlenmiştik dedi. Berk Oktay, en son ilişkin sana neyi öğretti, sorusunu, çok net bir şey söyleyeyim, şu anda çok güzel giden bir ilişkim var. kırk yaşımın içerisindeyim. Sevgilim bana bir gün bir şey söyledi ve söylediğini anlamam uzun sürdü. Herkese de bunu tavsiye edebilirim. Uzlaşamayacağımız konusunda da uzlaşmamız lazım, diye bir şey söyledi. Çünkü ben fikrini fazlasıyla kabul ettirmeye çalışan ve dikte eden biriydim. Bana bu konuyu sabırla ve zamana yayarak güzelce öğretti ve bundan çok mutlu oldum. İnanın bu şekilde ilişkide toparlanıyor, birçok şeyi kafaya da daha az takıyorsunuz. O kadar doğru bir şey ki bu. Çünkü insanlar uzlaşamayabilirler. Sonuçta ben siyahım, o beyaz. Zaten kadın erkek bambaşka canlılar. İnsanlar birbirine fikrini dikte etmeye çalıştığı zaman ilişkiler bozuluyor. Dikte etmek yerine fikrini söylüyorsun, karşıdaki de fikrini söylüyor ve tamam anlaşamayacağız bu konuda, diyerek anlaşamadığın konusunda anlaşıyorsun.
Bu sebeple uzlaşamayacağın konusunda uzlaşmak çok önemli diye düşünüyorum, şeklinde cevapladı. Ünlü oyuncu, modellik mesleğine on yedi yaşında başlamışsın, modellik ile nasıl ilişki kurdun, sorusuna şu yanıtı verdi, bilirsiniz doksanlarda çok revaçta olan bir meslekti modellik. Ben Kenan İmirzalıoğlu, Burak Hakkı, Atilla Saral gibi abilerimle büyüdüm ve ondan sonra merak saldım. Annem de babam da sağ olsunlar çok destek oldular. İstanbul'daki tüm ajanslarda şansımı denedim ama hiç kimse ilgilenmedi en başta. iki bin bir senesinde Best Model yarışmasına katıldım ve Uğurkan Erez ile İstanbul'daki defilelerde çalışmaya başladım. iki bin üçte Best Model birincisi olduktan sonra yurt dışı kariyer serüvenim başladı. Milano, Güney Kore, Dubai ve Tokyo'da uzun yıllar çalıştım. Tokyo'dan sonra kariyer yolculuğuma İstanbul'da devam etmeye karar verdim. Bir arkadaşımın vesilesi ile Türker İnanoğlu ile tanıştım. Türker abi bana, önce kamera arkasını öğreneceksin, dedi. Bu önerisi gerçekten çok faydalı oldu. Yani ben biraz tersten gitmiş oldum. Sonra zaten çok büyük isimlerle çalışma ve birçok şeyi öğrenme fırsatım oldu. Oradan da oyunculuk kariyerim ilerlemeye başladı. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.